Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Yine çok ilginç bir gün yaşadık maalesef. Ee, pozitif başlayan, oldukça iyi başlayan Borsa İstanbul kapanışta sıfır nokta on iki azalışla kapattı. dokuz bin sekiz yüz seksen bir puandan tamamladı günü. Toplam işlem hacmi yüz otuz sekiz milyar dört yüz seksen sekiz milyon Türk lirası oldu. Evet, Japonya'da başlayan biliyorsunuz dünkü büyük e, düşüşle birlikte yüzde beşin üzerinde değer kaybeden Türk borsası bugün de arkadaşlar beklendiği gibi pozitif açıldı. Ancak devamında e, sonunu getiremedi diyelim. Uzun sürede pozitif endeks. Saat on bir elli yedide e, Türkiye'deki önemli bir bedel sermaye arttırımı olarak gözüken Osmanlı Yatırım'ın e, Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bir bildirim düştü arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna. Evet, takvim belli oldu. yüzde bin sekiz yüz dokuz oranındaki e, bedelsizin takvimi belli oldu. Buna göre arkadaşlar ne zaman oluyor? on ikinci ayın sekizinde işlem gören tipteki paylar belirleniyormuş. E, demek ki on ikinci ayın sekizi ise e, sekizinci ayın on ikisi, on ikinci ay nereden çıktı? sekizinci ayın on ikisinde arkadaşlar işlem gören tipteki paylar belirleniyor. Yani haftaya pazartesi yapmışlar tam. İşte hissede biraz daha kıpırdanma mı bekleniyor artık bilmiyorum. Zaten oldukça e, yükseldi baktığınız gibi. Yani son zamanlarda Osmanlı Menkul. sekizinci ayın on ikisinde işlem gören tipteki payların hak sahipleri belirlenecek. Demek ki arkadaşlar Cuma gününe kadar bu hisseye bedelsize katılmak istiyorsanız bu hafta sonuna kadar, yani Cuma gününe kadar hisseden almanız gerekiyor. üç gününüz kalmış. on üçünde de arkadaşlar borsada işlem gören paydaki sahipler yani bedelsiz arttırmaya gidecek. Bedel sermaye arttırmaya gidecek ve bölünme gerçekleşecek. Yani sekizinci ayın dokuzunda bu hafta sonuna kadar Borsa İstanbul'dan Osmanlı'nın e, Osmanlı Yatırım Menkul Değerli Anonim Şirketi'nin bedelsine katılmak istiyorsanız bu hisseyi almanız gerekiyor. üç gününüz kalmış. Tabii ki baktığımız zaman arkadaşlar e, hissede zaten bir büyüme var. Bunu daha önceki videolarımızda da söyledik. E, sizin fikriniz her şeyden önce, yatırım yapan sizsiniz, para sizin. Bize düşüncelerinize yatırım yaptığınızda paranızı kaybedebilirsiniz. Bu net olarak söyleyelim. E, bölündükten sonra da hisseye girilebilir. Bu yönüyle de bakmak lazım. İyice araştırmak lazım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinize bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.